Çıkacaksın Sinan. Çıkacaksın.
Pelin, ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun Pelin? Ödümüz koptu. Ödünüz mü koptu? Sizin ödünüz ne ya? Artık abartıp böyle iç organlarınızla birlikte kullanmaya başladınız.
Ya şu söylediğin, yaptığın şeylere bak. Memnun musun düştüğün durumdan?
Sen yaptırıyorsun bana bunları. Ve hayır, hiç memnun değilim. Hem de hiç.
Ha, ben çok memnunum zaten değil mi? Öyle sanıyorsun. Oturduğum yerden öyle sevinip duruyorum.
Başkalarıyla kahkaha, bana gelince öyle dertliyim, böyle dertliyim. Ya sen beni nasıl bu kadar kolay silebiliyorsun Sinan?
Ya silmiş miyim? Bir iyi bak bakalım. İzin veriyorsun sanki.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Hadi gel de al. Vermeyeceğim.
Pelin, gece gece saçmalama. Git artık evine.
Gitmiyorum. Çünkü sen geliyorsun. Hadi aşağı in, çabuk.
Gelmiyorum. Ne yapıyorsun Pelin?
Öyle mi?
Pelin!
Gelmiyor musun?
Pelin! Pelin manyak mısın sen?
İn aşağı dedim. İn, konuşacağız. Bak aşağı gelmezsen bir konuşmaya başlarım. Bütün mahalle burayı dinler.
Yapma ya. Duysun. Umurumda bile değil.
İyi o zaman. Şimdi iyi dinle beni.
Pelin bak daha fazla olay çıkarma. Git biraz sakinleş.
Ah. Tamam canım. Görüşürüz.
Pelin! Pelin, bekle orada. Orada bekle. Orada bekle. Madem istiyorsun geliyorum. Bekle. Geldim işte, geldim. Nereye kaçıyorsun?
Gel. Gel dediysem de bu şekilde gel demedim.
Nasıl geleceğime de sen mi karar vereceksin?
Git. İstemiyorum. Vazgeçtim. Git. Gelmeni istemiyorum. Git.
Ya özür dileyeceğin yerde bir de kapımın önüne gelmiş evimi taşlıyorsun be.
Özür dilememe izin verdin mi? Dinledin mi?
Özür dilesen ne olacaktı ya? Yapmışsın zaten yapacağını.
Evet. Yaptım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.